In the strip club, they work that. Little bitch tryna hold you getting my
Boy, shut shit, rock them J
Hepinize selam gençler. Uzun bir aradan sonra tekrardan hepinize merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Teşekkür ederim, ben çok iyiyim. Bugün sizlerle birlikte bombardımasyon bir video ile birlikte karşınızdayım. Bugün ne mi yapıyoruz? Bugün yine ambarda coşacağız gençler. Ambarın teker teker içinden geçeceğiz. Silah seviyem artıyor oyunu ile ve bu videonun bir özelliği var. En iyi iki parmak kontrol ayarlarıyla oynuyoruz. Evet. Zaten önceden oynuyordum biliyorsunuz ama olsun. Haydi bakalım başlayalım. Bu arada yeni kıyafetim nasıl? Havalı değil mi? Haydi canım, gerideyiz şu an. Lan tek attı adama bak. Bu arada arkadaşlar bu tarz videolardan daha fazla istiyorsanız aşağıdan bir beğeni bir de abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Lan bunlar nasıl oynuyor? Adama bak. What? Adama bak lan. Mükemmel oynuyorlar abi. Birini indirdim, güzel. Evet indirdim. Abi arkamdan M249'a gelmiş. Şerefsize bak ya. Sıkıntı değil arkadaşlar. Adamlar iyi oynuyor abi, şuna bak. Evet, G36C var elimde. Haydi canım, tek attı. Yok, Kar 98'e tek atması normal de öyle oynaması biraz garip geldi bana ya. Onu da indirdim, güzel. Haydi adamcık bekliyoruz. Onu da indirdim, güzel. Haydi canım, S686 zaten güzel can götürüyor. Adam da indirir tabi. Olsun, maçı çevirmeye bakıyoruz. Hiçbir moral sıkıntısı yok. Hadi canım. Neyse, sıkıntı değil arkadaşlar. 6 leşimiz var. Misler gibi oynuyoruz. Hiçbir sıkıntımız da yok. Aha, M4 benim silahımdır abi.
Ne dedim? M4 benim silahım abi. Derken Desert Eagle'la geldi şerefsiz ya. Sorun değil, hiç sorun değil. Lan! Adam ne ara tavayı geçti lan? Dikkat edin bu arada. Haydi canım, M4 ile gelmiş. M249 var elimde. Ona tamam. Bizim için önemli olan da oydu zaten. Dur bakalım. Sakin ol. Sakin ol. Güzel. Ölme ona. Adam. Kar 98 var. Haydi canım. Kar 98'e kar 98'e öyle olsun. Gel. Ya kim öldü ya ona? Ben de adam arıyorum orada ya. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bu da böyle oldu yani. Gördüğünüz gibi 9 leş alıp 2 asist yapmışız. Yani herkes kendi yolunda olmuş. Neyse bakalım. Diğer maça gidiyorum. O maçta görüşmek üzere. Haydi bakalım. Görüşürüz şimdilik. Bay bay. Şimdilik bay bay ama devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, tekrardan buradayım gördüğünüz gibi. Şu an takımlara bakıyoruz. Takımlar, bizim takım biraz daha üstün gibi ya. Bana öyle geldi. Şimdi tek tek ortalamayı hesaplayamam da. Bence bizim takım mükemmel. Yine Thompson'la başlıyoruz. Of, Thompson'ı hiç sevmem ama. Yani iyi kullanamıyorum ben Thompson'ı ya. Evet, başlıyoruz. Haydi bakalım. Oh. Let's go. Adam arıyoruz. Aha. İndirdim, güzel. Elimde Victor var. Lan o kadar sıktım, niye ölmedi bu? Sorun değil. Ya Victor'un da vermisi az ya. Hadi canım. Adama bak lan. Lan ne oluyor? Onu da indirdim, güzel.
Marked a location.
Şu an oyuna odaklandım diyordum. Geldi bir tane adam derken öldürdü beni. Ne ara G36'ya geçtin Allah'ın belası. Evet, leş çaldım gibi oldu ama kusura bakma. Lan! Falsolu vurdu manyak. Haydi canım. Şu adam manyağın teki ya. Şu arkadan geliyor bak. Şu AKM sekmese var ya şu an mezarınızdım da. Dur bekle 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 bekle. Böyle bok gibi çuval gibi aşağı düşersin işte. Güzel indiriyoruz. Haydi arkadaşlar. Biz bunu yaparız derken M249'da geldi. Yani güzel bir maç. Haydi M762 ile falsolu vurdu. Ya bu adamlar ne kadar falsoya alışık. Ben böyle hiç falsolu vuramıyorum ya. Ateş tuşuna basamadım bir an ya. Oho, bizim takımda leş alanlar niye bu kadar az? Lan tek attı. Ben bu adamı oradan indirmeden gitmem kardeş. Lan bu adam ne böyle? <laughs> Ters yön yapalım. O zaman da bu geliyor. <laughs> Arkada adam var. Haydi canım. Haydi takım. Biraz canlı. Elimde kar 98 var. Çık. Haydi bakalım mezara. Alt tarafı bir yerinize gideceksiniz arkadaşlar. Abartmayın şu işi ya. Bak ben de gidiyorum şimdi.
Elde tavaya geçti. Aga be. İndirdim güzel. Elimde AVM. Ay pardon, M24 mü? Yok AVM lan. M24 ne ara çıktı? Hadi canım, mini 14 de geldi ya. Hadi bu da tavada. Aga be. Ölme ona. Gel. Abi adamlara bak. Haydi abi biraz gayret. Haydi çık.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Abi adamlar tava oldukça tavada ya. Ya nasıl öldün, gözümün önünde öldün ya. Abi yapma be. Vallahi arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bakın 15 leş 7 asist yapmışım. Yani hatta MVP oldum bu takımda. 10 leş 8 asist arkadaşımız yapmış. Helal olsun. Diğerleri 18 2 5 yapmış adam. Ne diyeyim yani. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizler de bu tarz videolardan daha fazla istiyorsanız bir beğeni bir de kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum canlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz Tasfyper ailesi. Ve bay bay.